Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda K-pop yasaklanıyor mu bunu konuşacağız.
Yeah, I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away.
Bazı beyin yoksunları K-pop'un gelişimimiz için iyi olmadığını söylüyor, örneğin Sait Ercan gibi.
I've been thinking of our future 'cause I'll never see those days. I don't know why this has happened, but I probably deserve it.
Fakat birkaç haberine denk geldim, adamın dediği şeyler o kadar saçma ki ancak bu kadar saçma olabilirdi.
I tried to do my best, but you know that I'm not perfect. I've been praying for forgiveness, you've been praying for my health. When I leave this earth, hoping you'll find someone else.
Yok efendim nötr cinsiyetmiş, izlerken gözlerim kanadı.
'Cause yeah, we still young, there's so much we haven't done. Getting married, start a family, watch your husband with his son.
Kore'de erkeklerin makyaj yapması oldukça normal ve zaten Kore'deki erkekler de gidip rimel çekmiyor ya da eyeliner falan, sadece bir yüzleri için birkaç şey sürüyorlar o kadar.
I wish it could be me, but I won't make it off this bed. I hope I go to heaven so I see you once again. My life was kinda short, but I got so many blessings. Happy you were mine, it sucks that it's all ending.
Sen gelip de bunu kendi ülkende böyle bir şey yok diye kız gibiler diyemezsin.
Too long, don't go to bed.
Bence benim düşüncem K-pop bence yasaklanmaz.
I won't pick up a call for your head.
Biz zaten yasaklansa da biz ARMY'ler, yani bütün K-pop severler K-pop dinlemenin yine bir yolunu buluruz.
Yeah, hey.
Nihahaha. Neyse, bugünlük bu kadardı, umarım beğenirsiniz, sonra görüşürüz.
Hey.